Değerli arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde de insandaki sinir sistemini tanımaya çalışacağız. Daha önce omurgalılarda sinir sistemlerinin merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak iki kısımda incelendiğini söylemiştik. Aynı durum insanda da geçerlidir. İnsanda sinir sistemini detaylandırdığımızda sinir sistemini oluşturan merkez sinir sisteminin omurilik ve beyinden oluştuğunu söylemiştik. Burada beynin de çeşitli kısımlardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Beyin ön, orta ve arka olmak üzere 3 parçadan meydana gelmekte. Burada ön beyin, uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki parçadan oluşmakta. Arka beyinde beyincik ve omurilik soğanı olarak yine iki parçadan meydana gelmektedir. Merkezi sinir sisteminin vücutla bağlantısını sağlayan çevresel sinir sistemi de otonom ve somatik sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Bunlardan otonom sinir sistemi özellikle iç organların kontrol edilmesini sağlayan bir ve otomatik olarak çalışması gereken sistemleri kontrol eden sinir sistemidir. Ve parasempatik ve sempatik olmak üzere, yani yavaşlatıcı ve hızlandırıcı mekanizmalar olmak üzere iki grup halinde incelenebilmektedir. Burada merkezi sinir sistemini meydana getiren beyin yapısına baktığımızda beyin sinir sisteminin en önemli düzenleyici merkezidir. Beyinde vücuttaki bütün nöronların 3'te 2'si kadar büyük bir oranı yer almaktadır. Yine beyin kafatası içerisini tamamen doldurmakta ve insanlarda beynin ağırlığı bakımından balina ve filden sonra da en büyük beyin yapısı yer almaktadır. Yine balıklardan memelilere kadar bütün omurgalılarda beyin temel yapısı birbirine benzerlik göstermektedir. Beyni incelerken öncelikle beyni koruyan yapılara baktığımızda dışarıdan içeri doğru sırasıyla şu katmanları görebiliriz. Burada katmanları tek tek incelediğimizde en üstte deri tabakası yer almakta. Bu deri tabakasının hemen altında kafatası kemikleri yer almaktadır. Bu kafatası kemiklerin hemen altında da sert zar adını verdiğimiz bir zar kafatası kemiğine sıkı sıkı yapışmıştır. Bu sayede örneğin kafatası kemiğinde meydana gelebilecek bir hasar sonucunda kemik parçalarının beyne zarar vermesi bu sert zar sayesinde önlenmektedir. Yine bu sert zarın hemen altında da aralarında boşluk ve bir sıvı bulunan örümceksi zar yer almaktadır. Bu örümceksi zarın içerisine de beyin omurilik sıvısı adını verdiğimiz bir ya da kısa ismiyle BOS sıvısı adını verdiğimiz sıvı doldurmaktadır. Daha sonra gelen kısımda da içerisinde bol miktarda kılcal kan damarı bulunan ince zar beyni korumaktadır. Beyni koruyan yapılardan olan örümceksi zarın içerisini beyin omurilik sıvısı doldurmaktadır. Bu sıvının görevi beyin ve omuriliği fiziksel etkilerden korumak, nöronlar ile kan sıvısı arasında madde değişimini sağlamak ve merkezi sinir sisteminin iyon dengesini sağlamada yardımcı olmaktır.
Beyni koruyan yapılardan sonra şimdi de sırasıyla beynin bölümlerini inceleyeceğiz. Beyni daha önceki şemada gösterdiğimiz gibi ön, orta ve arka olmak üzere 3 kısımda ayırmıştık. Öncelikle bu beyin parçalarından ön beyni inceleyeceğiz. Ön beyine büyük beyin de denilmektedir. Bu beyin uç beyin ve ara beyin olmak üzere iki parçadan oluşmaktadır. Uç beyin yapı olarak incelendiğinde şekilde görüldüğü gibi beynin en büyük parçalarından birisidir. Üzerinde Rolanda ve Sylvius isminde iki adet yarık bulunmaktadır. Ve uç beyin içerisinde bol miktarda sinir hücresi de yer almaktadır. Burada sinir hücreleri beynin yüzeyinde, bunların uzantıları ise beynin daha iç kısımlarına doğru ilerlemektedir. Uç beynin en önemli özelliği buranın hareket ve duyu merkezlerine sahip olmasıdır. Duyu merkezlerine sahip olması sayesinde duyu organlarından gelen uyartılar burada değerlendirilir. Hareket merkezlerine sahip olması sayesinde de gerçekleştirmek istediğimiz hareketlerin emri verilir. Aynı zamanda bu kısım düşünme, hafıza, öğrenme, konuşma, çağrışım, hayal kurma ve bilinç merkezlerini de içermektedir. Beyin bölümlerinden olan uç beyni incelemeye devam ettiğimizde bu yapıdan bir kesit alındığında dıştan içe doğru iki farklı rengin görüldüğünü söyleyebiliriz. Burada dış kısımda daha koyu renkli olan bir bölge, iç kısımda ise açık renkli olan bir bölge görülebilmektedir. Buradaki koyu renkli bölgeyi beyinde bulunan nöronların gövdesi oluştururken açık renkli bölgeyi de bu nöronların uzantıları olan aksonlar meydana getirmektedir. Burada beynin yine yarım küre kesiti incelendiğinde bu kesitte dış yüzeyin kıvrımlı bir yapıya sahip olduğu açıkça görülebilir. Bu kıvrımlı yapı sayesinde beynin kabuk kısmı ya da korteks kısmı daha geniş bir yüzeye kavuşmuştur. Böylelikle beyin daha fazla sinir hücresi barındırabilmektedir. Beynin ön beyin parçasının ikinci kısmı da ara beyindir. Ara beyin talamus, hipotalamus ve hipofizin arka lobundan meydana gelmektedir. Bu bölüm şekil üzerinde de görülebildiği gibi beyin yarım kürelerinin ortasında yer alan bir kısımdır. Bunlardan talamusa baktığımızda talamus, beynin alt kısmı ve omurilikten geçen sinirlerle uç beyindeki duyu merkezlerine giden sinirlerin geçiş bölgesidir. Talamus, koku hariç bütün duyuların geçtiği bir toplama ve dağılma, yani bir santral merkezi olarak görev yapmaktadır. Talamusta duyular düzenlenerek beyin kabuğuna gönderilir ve duyulardan gelen uyartılar beyin kabuğundaki merkezlere iletilmeden önce de güzel, çirkin, iyi, kötü gibi gruplara ayrılarak bu merkezlere yönlendirilir. Uyku halinde ise talamus ve beyin kabuğu herhangi bir şekilde görev yapmaz.
Ara beynin diğer bir parçasını hipotalamus meydana getirmektedir. Şekilde de görülebildiği gibi talamusun hemen altında yer alan sinirlerden oluşan bölgedir burası. Hipotalamus iç organ ve dokuların otomatik kontrol merkezidir. RF adındaki üretmiş olduğu uyarıcı hormonlarla hipofiz bezinin de çalışmasını kontrol eder. Bununla birlikte vücut ısısı, iştah, heyecan, uyku, korku ve karbonhidrat yağ metabolizmasını da kontrol eder. Yine vücudun su dengesini ayarlar, kanın asitliğini düzenler, eşeysel olgunlaşma ve yönelmede etkili olan bir yapıdır. Hipotalamus, hormonal salgının yine kontrol merkezidir. Böylelikle sinir sistemi ile endokrin sistem arasında bağlantıyı sağlar ve vücuttaki mükemmel kontrolü de gerçekleştirmiş olur. Son kısmı ise ara beynin hipofizdir. Hipofiz bezi hormon salgılayan bir bez olup endokrin sistem konusunda daha ayrıntılı bir şekilde anlatılacaktır. Beyin bölümlerinden ikincisi de orta beyindir. Orta beyin bulunduğu yer itibariyle incelendiğinde beyincik, omurilik soğanı ve omurilik arasında bağlantı kuran nöronların geçit yeridir. Yine bu merkezde orta beynin üst kısmında optik lob denen bazı görme merkezleri vardır. Bununla birlikte işitme merkezleri de yine burada mevcuttur. Orta beynin görevleri arasında göz ve kulak reflekslerini kontrol etmek de vardır. Örnek olarak göz bebeğinin fazla ışıkta küçülmesi, az ışıkta da genişlemesini bu bölüm kontrol etmektedir. Aynı zamanda köpeklerde de yine kulakların ses duyulduğuna dikleşmesini yine onların orta beyni kontrol etmektedir. Ayrıca orta beyinde dinlenme durumunda kasların hafif kasılmasını da sağlayan merkezler vardır. Kasların hafif kasılmasına kas tonusu denilmektedir. Aynı zamanda bu bölüm yine vücut duruşunu da düzenleyen merkezleri içermektedir. Beynimizin üçüncü bölümünü de arka beyin oluşturmaktadır. Arka beyin dediğimiz bölümde de beyincik, pons ve omurilik soğanı yer almaktadır. Buradaki beyincik yapısı şekil üzerinde de görülebildiği gibi beynimizin arka kısmında yer almaktadır ve iki yarım küreden oluşmaktadır. Bu iki yarım küre pons adını verdiğimiz sinirlerin uzantılarıyla da birbirlerine bağlı olarak bulunmaktadır. Beyinciğin kesiti de aynen beyinde olduğu gibi ak madde ve boz madde şeklinde kısımlar içermektedir. Bu kısımda ak madde boz madde içerisine doğru dallanmış bir yapı şeklinde dağıldığı için bu bölüme hayat ağacı da denilmektedir. Buranın görevlerine baktığımızda iki önemli görevinin olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi vücudun dengesini sağlamak, ikincisi de kas hareketlerini düzenlemektir. Bunun sağlanabilmesi için de beyincik gözden, kulaktan ve kaslardan gelen uyartıları değerlendirir. Kulakta özellikle yarım daire kanalları, tulumcuk kesecik yapıları dengenin sağlanmasında önemli verileri beyinciğe gönderir. Bebeklerde beyincik yapısı geliştikten sonra ayakta durabilme gerçekleşmektedir. Yine alkol içen insanlarda alkol beyinciği etkilediği için vücudun dengesi bozulmaktadır.
Beynimizin üçüncü bölümü olan arka beynin bir diğer parçasında omurilik soğanı oluşturmaktadır. Omurilik soğanına son beyine denilmektedir. Burası beyinciğin altında Varal Köprüsü ile omurilik arasında yer alan bir bölgedir. Ve omurilik soğanın yapısı omuriliğe oldukça benzemektedir. Bu yapının kesitinde beyinden farklı olarak dış tarafta ak madde, iç tarafta ise boz madde yer almaktadır. Yine bu bölgeden beyinden çıkan sinirler omurilik soğanından çapraz olarak geçerler. Bundan dolayı beynin sol tarafı vücudun sağ tarafını kontrol etmektedir. Omurilik soğanın diğer özelliklerine baktığımızda omurilik soğanında solunum, sindirim, dolaşım, salgılama, boşaltım olayları, karaciğerde şeker ayarlaması ile kusma, çiğneme, öksürme, hapşırma ve kan damarlarının büzülüp gevşemesi gibi refleksler de kontrol edilir. Önemli metabolik olaylar da yine burası tarafından kontrol edilir. Bu olaylar otomatik olarak kontrol edildiğinden dolayı ve bunların merkezleri de omurilik soğanı olduğu için bu merkeze hayat düğümü denilmektedir. Bu nedenle omurilik soğanının zedelenmesi durumunda kişi büyük ihtimalle ölmektedir.